Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizin karşınıza yepyeni bir soru cevap videosu ile çıkıyorum. Bu videoyu yaklaşık olarak son iki haftadır çekmeye çalışıyorum. Ee, ancak koronaydım. <laughs> Şu anda negatifim ama yine de etkileri devam ediyor. Sürekli olarak kendimi aşırı derecede yorgun hissediyorum ve genel olarak böyle bir hastalık devam ediyor. Yani hani şöyle suratımın içinde, böyle buralarımda, arka taraflarda böyle bir yoğun bir baskı hissediyorum. Sürekli baş ağrısı, sürekli yorgunluk, halsizlik var. Bu videoyu da şu anda birazcık zar zor çekiyorum. Yani böyle normal halimde pek olamayacağım. Böyle çiçekler, böcekler, şen şakrak olamayacağım arkadaşlar. Ancak her neyse yine de oturdum kameranın karşısına geçebildim. Sizin sorularınıza geçmeden önce arkadaşlar iki tane sürekli olarak karşılaştığım soru var. Bu sorulardan bir tanesi aramızda iki gelecek mi? Evet, aramızda iki gelecek. İkincisi ise aramızda iki ne zaman <laughs> çıkacak? Aramızdaki iki yazmayı bitirdiğim zaman çıkacak arkadaşlar. Bir an önce çıkmasını istiyorum aslında. Ee, şu anda yazma aşamasında yarısından çoğunu bitirdim. Yarısından çoğunu yazmış bulunmaktayım. Bitirir bitirmez hemen hiç vakit kaybetmeden çıkaracağız. Yani gönül ister ki hani şu ana kadar çıkmış olsun. <laughs> Ama hala yazıyorum yani. Dolayısıyla büyük ihtimalle iki bin yirmi üçün başlarında çıkar diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi sizin sorularınıza geçtiğimiz zaman ise gerçekten de çok ciddi sorularla karşı karşıya geldim arkadaşlar. Hatta ilk sorumuzdan e, çıkıyor bu. Geçmişe gitseydin ilk neyi değiştirirdin? <clears throat> Pardon. Geçmişe gitseydim değiştirebileceğim Geçmişe gitseydim değiştireceğim, aslında değiştirmek istediğim birçok şey var yani. Şu anki hayatımdan okey tamam mutluyum ama ilk düşündüğüm şey arkadaşlar bir meslek sahibi olmayı isterdim. Evet, şu anda bir meslek sahibi olabilecek seviyede, kapasitede bir insanım ama meslek sahibinden kastım atıyorum işte doktor, avukat, mühendis ve benzeri, yani bir meslek sahibi e, olma olayını değiştiririm. Tabii bu da böyle ta lise zamanlarına falan gidiyor. Benden size küçük bir tavsiye arkadaşlar. Yaşadığın hırsızlık olayından sonra çevreye karşı güvensizlik kazandın mı? Kazandıysan aşabildin mi? Çok ciddi bir güvensizlik kazandım. E, yani Türkiye'de özellikle yaz tatilinde İstanbul'dan Çeşme'ye git gel yaptık arabayla ve bütün yol boyunca böyle çantam kucağımda falan gittim yani ciddi derecede çok rahatsızdı yani böyle bütün konsept. <laughs> Ancak şu anda bunu aşabilmiş durumdayım ama bunu aşabilmiş olmamın tek sebebi de şu anda İsviçre'de Zürih'te olmam. İstanbul'a, Türkiye'ye geri geldiğimde yine böyle çantama sarılacağıma eminim. <laughs> Türkiye'ye bir daha geri dönecek misin? Taşınma durumu yani. Temel olarak Türkiye'ye hayır dönmeyeceğim. Ancak büyük konuşmak istemiyorum. Avustralya'da yaşarken de Türkiye'ye hayır kesinlikle geri dönmeyeceğim diye konuşuyordum ve Türkiye'ye geri döndüm. <laughs> Yani şu anda öyle bir plan yok ama gelecek ne gösterir bilmiyorum ama Türkiye'ye temelli geri dönmek istemiyorum. Koşu yapıyordun. En son sakatlıktan sonra devam etmedin. Çok ciddi bir şey mi sakatlığın? Aslında çok ciddi bir sakatlık değildi. Koşucu bacağı deniyor buna. Koş, koşucu bacağı deniyor. Shin split. Bayağı kötüydü yani. Onun sebebi böyle koşarken e, ayakların böyle içe ya da dışa doğru basmasından dolayı bu ayaktaki <laughs> şöyle göstereyim. Bu ayağın şurasında kemik var ya arkadaşlar. Ne diyor ama kaval kemiği mi deniyor? Ne deniyor? Şu kemik. E, o kemikte küçük e, çatlamalar oluşuyor ve bundan dolayı yoğun bir acı ve ağrı hissediyorsun. Böyle bir hastalıktı ama böyle daha başlangıç seviyesindeydi. E, bu hastalık benim motivasyonumu ciddi derecede böyle tamamen eksilere falan düşürdü yani. Çünkü çok fazla para harcadım. Fizik tedaviye gittim. Özel e, koşu ayakkabısının içine koymak için böyle özel kendi ayağıma uygun yapılmış e, kalıp yaptırdım. Ciddi derece para ve ciddi derece zaman harcadım. E, şu anda koşmaya devam ediyorum aslında. Yani haftada bir iki zaman buldukça koşuyorum. Böyle psikopat gibi maratona hazırlanayım kafasında değilim artık. Sizlerle paylaşmıyorum. Sosyal medyaya koymuyorum. Çünkü genelde koştuğum zaman böyle bir iki üç kilometre falan koşuyorum. Devam ediyorum. Ama öyle çok çok eskisi gibi değil. Baharatlıkları seviyorsan neden devasa bir baharatlık standı almıyorsun? <laughs> Eskiden çektiğimiz rahatlatıcı pazarları hatırlayanlar arkadaşlar şöyle güzel bir like'ınızı almak isterim. Ee, devasa bir baharlık, baharatlık standı almıyorum çünkü evim küçük. <laughs> Bir de böyle ortalıkta çok fazla şey olmasını da istemiyorum. Böyle baharatlıklarımı koyduğum bir dolabım var. Eğer unutmazsam bir sonraki vlogta onu sizinle paylaşırım arkadaşlar. Orada öyle kapalı dolapların arkasında, kapalı kapakların arkasında duruyorlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hala hastayım, iyileşemedim. Neden bu kadar güzel giyiniyorsun? Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Tarzın çok iyi. Peki giyimine çok para harcıyor musun? Ee, önce güzel, çok güzel giyindiğimi düşünmüyorum ama güzel giyinmeye çalışıyorum. Ee, çünkü bu konuyla ilgili bir tane shorts paylaşmıştım. TikTok'ta da paylaşmıştım. TikTok'ta çok büyük tepki toplamadı. Ama YouTube'da çok fazla izlendi ve çok fazla linç yedim. Hatta biraz canımı da sıktı bazı yorumlar falan ama neyse. Güzel giyinmeye çalışıyorum. Yani şöyle şimdi o yaptığım short videosuyla bu soruyu böyle bir harmanlayıp <laughs> cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Okey, insanın iç güzelliğinin dış güzelliğinden daha önemli olduğunu biliyorum. Ancak bir insan sizi gördüğü zaman veya bir insan sizinle ilk tanıştığı zaman sizin içinizin güzelliğini falan görmüyor. Direkt olarak Dışınızı görüyor. Ha, ben şey demiyorum böyle çok fazla para harcanması gerekiyor, böyle lüks kıyafetler giyilmesi gerekiyor falan değil. Böyle basit şeylerden bahsediyorum. Böyle bir mesela saçın düzgün olması veya yüzünün gözünün düzgün olması mesela, bir insanın dişini fırçalaması falan. Mesela böyle şeylerden bahsetmiştim aslında o short videosunda da. Böyle konu tamamen böyle farklı bir yöne çevrilmiş. Hatta böyle çok ciddi hakaretler falan <laughs> yazanlar da vardı. Neyse. E, dediğim gibi yani dış görünüşe ben önem veriyorum açıkçası ve bence herkesin önem vermesi gerekiyor. Giyinme çok para harcamıyorum ve hatta son zamanlarda giyinme neredeyse hiç para harcamıyorum. E, çünkü birçoğunuzun bildiği gibi ben para kazanmıyorum. Para yani kendi paramı kazanmadığım için de e, harcamak istemiyorum. Özellikle böyle kıyafet ve benzeri şeyleri harcamak istemiyorum. Umuyorum ki en kısa zamanda bir iş sahibi olurum. <laughs> Kendi paramı kazanırım ve o zaman harcarım. Okuyor musun? Meslek edinmek gibi bir düşüncen var mı? Evet. Tam denk geldi bu soru. E, şu anda Almanca okuyorum arkadaşlar. Almanca kursuna gidiyorum. Böyle süper yoğunlaşmış bir <laughs> şekilde yani anlatamam size. Ve gerçekten de zor bir dil. Meslek edinmek... İlk soruya geri döndük. Meslek edinmek, yani bir meslek sahibi olabilecek potansiyele sahibim şu anda ve tuhaf bir şekilde insan kaynaklarıyla ilgileniyorum bu aralar. Onunla ilgili e, işlere başvuruyorum. Açıkçası böyle hani işte şu mesleği yapayım demiyorum. Şu anda düşündüğüm şey bir işe gireyim, çalışmaya başlayayım, bir ilk adımı atayım. Ondan sonra, ondan sonra bakalım. Aşık olduğun kişi ona aşık olduğunu bilse ve sana soğuk davransa ne yapardın? Yani şu anda bu deneyimim ve bu yaşımdan dolayı bu soruya şöyle bir cevap verebilirim. O kişiye aşık olmaktan vazgeçerdim. Vazgeçerdim. <laughs> Çünkü o aşk bir yere gideceğe benzemiyor yani. Ama tabii ki de gençken böyle aşkından, pardon tekmeledim <laughs> galiba. Kendinde en sevmediğin özelliğin ne? Kendimde aslında sevmediğim çok fazla özelliğim var. Ancak özellikle de bu son zamanlarda en sevmediğim özelliğim, daha doğrusu huyum diyeyim, böyle e, her şeyi aynı anda mükemmel bir şekilde yapmaya çalışmak. Yani bu mükemmelliyetçilik de değil. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Almanca öğreneyim, böyle iş başvurusunda bulunayım, çılgınca spor yapayım, koşuya geri başlayayım, çok sağlıklı besleneyim. Ondan sonra böyle evimi temiz tutayım falan filan ve böyle bunların hepsini böyle aynı zaman içerisinde yapmaya çalışıyorum. Bu gerçekten de çok ama çok kötü bir özelliğim ve böyle çok fazla her şeyden yoğun değil de böyle biraz biraz böyle her bir şeyden yapmak daha mantıklı. Bilmiyorum anlatabildim mi, umarım anlatabilmişimdir. Kendimi başarısız hissediyorum. Ne yapmalıyım? Ay sen mi ben mi? Ben de başarısız hissediyorum çoğu zaman. <laughs> Başarısızlıkla beraber ciddi bir depresyon gelir. <laughs> Genel olarak. Daha çok böyle geçici süreliğine böyle başarılı olduğumuz şeylere yönelmek. Yani mesela, mesela atıyorum mesela matematikte başarısız oldun. Ancak Yabancı dilde mesela iyisin. Hani onu böyle birazcık bırakıp böyle yabancı dilde hani böyle iyi olduğunu kendine kanıtlamak, onu görmek, kendini motive etmek, ondan sonra başarısız olduğun konuya, başarısız olduğun olaya geri dönmek bence mantıklı bir şey. Güzel bir şey. Ben kendimde bunu uyguluyorum. Uygulamaya çalışıyorum. Hayatında karşılaşmaktan en korktuğun şey nedir? Yatağımın içinde hamam böceği bulmak. Hayata karşı nasıl bu denli pozitifsin? Sana bu gücü veren nedir? Ayrıca I love you, I love you too. Hayata karşı aslında çok fazla pozitif değilim. <laughs> Yani hep pozitif olmaya çalışıyorum. Sürekli sürekli böyle iki üç haftada bir sürekli böyle depresyona girip çıkma olaylarım var. <laughs> Bilen bilir. E, hayata karşı bu denli nasıl pozitif olurum? Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi iki tane seçenek var, tamam mı? Bu seçeneklerden bir tanesi pozitif olmazsın, negatif olursun. Hayatın hep zorluklarına, kötü yanlarına odaklanırsın ve böyle kötü bir şekilde, üzgün bir şekilde, zor bir şekilde hayatına devam edersin. Ya da bütün bunları biliyorsun, görüyorsun zaten. Bunları alıp pozitif bir şekilde kendini zorlayarak hayat devam edersin. Çünkü hani hayatın böyle kötü taraflarını, olumsuz taraflarını göz önüne alıp negatif olarak, olumsuz bir şekilde hayata devam etmek zor. Bunları alıp pozitife çevirip hayata devam etmek zor. So, karşımızda iki tane zor seçenek var. Bunlardan hangisini seçeceğimiz bize kalmış bir şey. Dolayısıyla bunları alıp pozitif yapıp pozitif bir şekilde devam etmek <laughs> daha mantıklı değil mi? Yurt dışı hayallerim var. İsviçre imkanları nasıl? Biz gençlere hayatla ilgili ne, neler önerirsiniz? Deneyimleriniz. Size önerim arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlara önerim İngilizce. <laughs> Yani İngilizce ana diliniz gibi biliyor olmanız gerekiyor bu hayatta başarılı olmak için. Yani bu gerçekten de çok çok önemli bir nokta. Onun yanı sıra yurt dışı, burada da arkadaşımızın yazdığı gibi, yani maddi manevi imkanınız varsa ya da imkanınız yoksa bile bir şekilde maddi manevi bir imkan bulup yaratıp bir burs, murs, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler bulup böyle yurt dışına gitmenizi tavsiye ediyorum. Biliyorum, farkındayım. Türkiye'de durumlar iyi değil, yani dünyada durumlar e, iyi değil ama Türkiye'de durumlar biraz daha kötü gibi, özellikle de dövizden, kur farkından dolayı falan. Ama bir şekilde bir, bir, bir yolunu bulup yurt dışına gitmeye çalışın. Yani hani yabancı dil öğrenmek için, yurt dışını deneyimlemek için, farklı insanlarla tanışmak, farklı kültürleri öğrenmek için bunlar gerçekten de çok önemli şeyler ve bunları gençliğinizde yaptınız, yaptınız, yapamadınız. Belli bir yaştan sonra yurt dışına çıksanız bile bunları deneyimleyemiyorsunuz. İzabel'im neden imza günün olmuyor? Senin de kitabın var. Ben çünkü Türkiye'de yaşamıyorum. <laughs> Ben yurt dışında yaşıyorum. Başka bir ülkede yaşıyorum. O yüzden sürekli olarak imza günü yapamıyorum. Ancak arkadaşlar İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'nda Işıl'la beraber imza günü yapacağız. on bir Aralık'ta bununla ilgili daha detaylı bilgileri Instagram'dan, TikTok'tan, buradan sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada bu ilk söylemem oluyor. Neden korku videoları çekmiyorsun? Arkadaşlar benim kanalımın konsepti korku değil. Dolayısıyla korku videoları çekmiyorum. Ayrıca korku videolarından korkuyorum. <laughs> Hayatında yaptığın en malca şey. Ben mükemmel bir insanım. Hayatımda yaptığım malca hiçbir şey yok. <laughs> En sevdiğin içki. Bu aralar özellikle de bu koronadan sonra bayağı da bir üç haftadır falan içki içmiyorum yani. Zaten işte Almanca kursu böyle yani ciddi derecede okula odaklanmam gerektiği için falan böyle birazcık içkiden, alkolden uzağım bu aralar ama en sevdiğim içki sanıyorum ki şampanya. Şampanya. on sene önce buralara gelebileceğini düşünür müydün? on sene önce ben Avustralya'da kendi dükkanımın, kendi işimin sahibi böyle genç bir kadındım. <laughs> on sene önce buralara gelebileceğimi hiç düşünmezdim açıkçası. Yani İsviçre'de yaşayabileceğimi hiç düşünmezdim. Ee, bir kitap çıkarabileceğimi hiç düşünmezdim. YouTube kanalım olacağını falan hiç düşünmezdim. Yani hayatım o kadar farklı bir yönde ilerledi ki hayatımın şu anda bu olacağını hiç ama hiç tahmin edemezdim yani. Gerçekten de hayat hayat sürprizlerle dolu arkadaşlar. <laughs> Kitabının kapak tasarımı hakkında ne düşünüyorsun? Kitabımın kapak tasarımını <laughs> Kitabımın kapak tasarımını çok ama çok seviyorum. Ve kitabımın kapak tasarımını çok yakın, hatta en yakın kız arkadaşlarımdan biri olan Asu yaptı. Kitabımın kapak tasarımı bence mükemmel oldu gerçekten. Benim şahsen kendi kitabım diye söylemiyorum. Hayatımda gördüğüm en güzel kapak tasarımına sahip olan kitaplardan bir tanesi. <laughs> Asucuğum eğer izliyorsan, ki izlediğini sanmıyorum, çok yoğunsun biliyorum. Yeni işinde, her şeyinde, yeni hayatında. Seni çok seviyorum. <laughs> Şu sıralar hayatın nasıl gidiyor? Ne gibi değişiklikler yaptın ve en önemlisi nasılsın ruhen ve kalben? Şu sıralar hayatım demin de bahsettiğim gibi e, Almanca kursu, Almanca öğrenmek, iş aramak ve ikinci kitabımı yazmak istemekle <laughs> geçiyor. Ve en önemlisi senin de dediğin gibi ruhen ve kalben çok iyiyim. Tuhaf bir şekilde kendimi çok iyi hissediyorum.
Neden hiç başka yerlerde vlog yapmıyorsun? Hep evde. Ya dışarı çıktığımda böyle bir vlog çekim kafasına giremiyorum genel olarak. Yani tamam sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vlog da çekmek istiyorum ama bir yere gittiğim zaman, yeni bir deneyim edindiğim zaman onu yaşamayı seviyorum. Yani sürekli olarak böyle elimde telefon veya elimde kamerayla bir şeyleri çekmeye çalışmak falan bana çok zor geliyor. Bir de genel olarak böyle bir evde kalmayı daha fazla bir tercih ediyorum. Bir de kış geldi falan. Böyle havalar soğudu. Evdeyiz yani genel olarak. YouTube'da tekrar eski aktifliğine dönecek misin? <laughs> Dönmeyeceğim arkadaşlar. Yani e, şu son üç aydır, dört aydır bu çantamı çaldırdıktan sonra falan böyle bir YouTube'dan farkındaysanız bayağı bir elim kolumu çektim. Ve böyle kendimi daha rahat ve daha mutlu hissediyorum. Başka kitaplar yazmayı düşünüyor musun? Düşünüyorsan adı ve içeriği ne olurdu? Başka kitaplar yazmayı düşünüyorum ve yazacağım. E, hatta bu aramızdadan tamamen farklı e, karakterler, farklı bir farklı yerde geçen e, bir kitap, bir kurgu kafamda var. Hiçbir şey kesin değil ama o yüzden içeriğiyle ilgili bilgi vermek istemiyorum <laughs> size. Ancak kitap yazmaya devam edeceğim. Yani e, şunu bir ortaya koyalım arkadaşlar. Hani daha e, eskisi kadar aktif değilim, daha az aktifim ama e, YouTube'u bırakmayacağım, sosyal medyayı bırakmayacağım ve kitap yazmaya devam edeceğim. Yurt dışında yaşamak zor mu? Alışman zaman aldı mı? Yurt dışında yaşamak zor. <laughs> Yani hayatının yarısından çoğunu yurt dışında yaşayarak geçirmiş bir insan olarak söyleyebilirim ki yurt dışında yaşamak inanılmaz yalnız bir şey. Hani hangi yaşta olursanız olun, maddi manevi durumunuz ne olursa olsun hiç fark etmez. Yurt dışında yaşamak çok yalnız bir olay. Gerçekten de kendinizi yanınızda hani eşiniz, dostunuz, arkadaşınız bile olsa kendinizi sürekli olarak yalnız hissediyorsunuz ve bu bu yalnızlık hissi geçmiyor. Anne olmayı düşünüyor musun? <laughs> Bayağı özel bir soru. Ee, ancak hayır, düşünmüyorum. Yani şu anda düşünmüyorum. Gelecek ne gösterir bilemem. Sizden gelenler videosu başlatır mısın? Aslında evet istiyorum. Hani hem kanal için değişik bir şey olur. Hem bizim için farklı bir deneyim olur. Farklı bir paylaşım olur. Böyle bir şey istiyorum ancak sizden gelenler videosu hani nasıl, ne paylaşabilirsiniz mesela benimle de ben sizden gelenler videosu çekebilirim. Bununla ilgili pek bir fikrim yok açıkçası. Eğer aklında bir şey olan varsa, bir fikri olan varsa aşağı açıklamalar kısmına mutlaka yazsın. Biz de başlatalım. İçeriğini değiştirmeyi düşünüyor musun? Değiştirdim zaten. <laughs> Değiştiriyorum yavaş yavaş. İşte ayda bir kere veya iki haftada bir kere video <laughs> yayınlayarak yavaş yavaş değiştiriyorum. Hiç Kore'ye gitmek istedin mi? Birden çok kez gittim. Hatta üç dört kere falan Kore'ye gitmişliğim var. Ee, Avustralya'da yaşarken Sydney, Seoul, Seoul, İstanbul şeklinde uçuyordum. Gene aynı şekilde İstanbul, Seoul, Seoul, Sydney şeklinde uçuyordum ve Kore'ye her gittiğimde de bir gece veya iki gece orada konaklıyordum. Bu hem hava yolunun verdiği bir şeydi hem de ben arada bir bazen ekstra ödeyip bir gece daha konaklıyordum falan. Ee, Kore'yi çok seviyorum. Kore'yi ve Koreli insanları. Koreli insanlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, sorularınızın burada sonuna geldik. <laughs> Gerçekten de böyle e, binlerce değil ama yüzlerce soruyla karşı karşıya geldim. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonunda bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. E, bundan sonraki videomuz arkadaşlar e, İtalya Milan vlogu olacak diye düşünüyorum. Umarım bir aksilik dedim ve konuşurken arkadaşlar <laughs> kamera lafı ağzıma tıkadı ve kapandı, yani şarjı bitmiş. İzlediğiniz için yok, klasik kapanışı yapalım, okey. Ben yok, benim yatıp dinlenmem lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Klasik kapma çıtlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar birçoğunuzun bildiği gibi Instagram'da ve TikTok'ta ciddi derecede aktifim bu arada. Gerçi bu aralar hiçbir yerde aktif değilim hastalığımdan dolayı ama oralarda daha bir aktifim. Buraya, YouTube'a kıyasla. Neyse arkadaşlar. Bye.